Herkese yeni vlogdan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Böyle bir açılış yapıyorum çünkü e, okula gideceğim ve bugün bir anda dedim ki artık vloglara tekrardan başlamalıyım. O yüzden de e, bugün vlog açtım. Umarım devam ettiririm. Ama bu süreçte hiçbir vlog çekmedim. Hani başlangıcını bile yapmadım. E, o yüzden bunu atarım diye düşünüyorum. Peki bu süreçte neden vlog atmadım? Açıkçası Türkiye'deyken enerjim çok güzeldi. Hatta vloglar çekmiştim, atmıştım da. Sadece bir tane var atmadım. O da biz Türkiye'den Almanya'ya döndüğümüz gün, yani çarşamba günüydü. Şu an tarihini hatırlamıyorum ama e, sabahında Almanya'ya geldik. Ertesi gün perşembe sabahı geri Türkiye'ye uçtuk. Çünkü Serdar, yani Serdar'ın ama tabii ki anneannemizi kaybettik. O yüzden de geri Türkiye'ye gittik. O süreçte ben de amcamı kaybettim. Büyük amcamı kaybettim. Başka yakınlarımızı da kaybettik. Yani farklı farklı nedenlerden dolayı tabii ki de. O yüzden de bu süreç birazcık benim için zor geçti. Birazcık daha içime kapandığım bir dönem oldu. Arka planda da okula da gitmek zorundaydım. Tabii ki de e, sorumluluklarımız da vardı. O yüzden birazcık ara vermiş oldum. Bayağı uzun bir ara oldu ama tekrardan inşallah devamlılığıyla birlikte devam ettiğim bir süreç olur benim için. Yarın okulumun son günü. Artık bir sertifikası almak için gittiğim kursum bitiyor. Aynı zamanda da Leben in Deutschland kursuydu. Son bir ayı. Onu da yani bitirmiş olduk. Bugün ve yarın da sadece B bir için böyle sınav çözüyoruz. Daha sonra bitecek. Cuma günü zaten partimizi yaptık. Tüm arkadaşlarımızın gelebileceği gün Cuma günüydü. Biz de o gün yapma kararı verdik. O yüzden yarın herhangi bir veda tarzında bir parti olmayacak. Cuma'dan yaptık çünkü. Şu an saçlarım böyle. Çünkü <laughs> daha yeni hazırlanmaya başladım. Dün de duş almıştım. Ya o yüzden dağınık saçlarım. Vlog çekmeye çekmeye vlog çekmeyi unutmuşum resmen. Çok uzun bir süre, süre oldu. Ama canlı yayınları yapmıştım. Uzun zamandır canlı yayın da yapmıyorum. Eğer izlemek isterseniz artık canlı yayınlara da devam edeceğim. Dediğim gibi okulum bitiyor ve kendime ve YouTube'a ayıracağım zaman da artıyor bunun için. Bunu da göstereyim dedim. Geçen gün, geçen pazartesi yani Aldi'ya, reklam değildir, kendi paramla aldım. Onu da belirteyim. Açıklamayı da yazacağım zaten. Bir ürün gelmişti şu Dyson'ın muadili olacak şekilde ve ben de aldım. Saçlarımı şimdi bununla yapacağım. Yaparken göstermeyeceğim çünkü sesi çıkıyor. Çok fazla kurutma, hani kurutma makinesinin sesi gibi çıkmıyor ama yine de birazcık ses çıkıyor. Ama ben beğendim bayağı. Hiç bu kadar iyi olacağını düşünememiştim. Ama daha önce de Dyson'ı hiç kullanmadım. Sadece bir kere vlogların birinde MediaMarkt'ta denemeye kalkmıştım ama yapamamıştım. Ama bu tarzında değildi. Diğer bir e, modeliydi. Ben de bu sefer bunu aldım. Çünkü zaten benim istediğim Dyson'ın kendisini de alsaydım bu modelini alırdım. Çünkü ben saçlarımı çok fazla sık bir şekilde düzleştiriyorum. Bu da saçım boyalı olduğundan dolayı da çok zarar vereceği için bu tarz bir şey istiyordum dediğim gibi.
Bunu bir deneyeyim dedim. Bu bozulduktan sonra da inşallah belki Dyson'ın kendi modelini alırım. Ama denediğim kadarıyla yüz kırkta yapıyorum kuru saçımı. Eğer yaş olursa da sanırım yüz yirmi idi. Bayağı iyi fönlüyormuş gibi yapıyor. Fiyatında kırk euroydu. Hatta arkadaşım da alacaktı ama hiçbir mağazada kalmamış. Ben de sonuncuyu aldım. Aklımda yoktu. Oradaki arkadaşım dedi, aa dedi bak böyle bir şey geliyor. Belki alırsın. Ben de zaten uzun zamandır bu arada özellikle saçlarımı boyattıktan sonra çok fazla düzleştirmiyordum saçlarımı. Kuaför o şekilde söylemişti çünkü. O yüzden bu benim için iyi oldu. Dediğim gibi bugün saçlarımı bununla yapacağım. Sonucu da siz görürsünüz birazdan. Gösteririm yani. Saçımı dün hiçbir şekilde kurutmadım. Yani sadece taradım o kadar. Yani birlikte göreceğiz bu saçtan hangi saça doğru dönüyor. Çok fazla zamanım olmadığı için de böyle çok fazla yani uğraşmayacağım. Orta derecede uğraşıp sonucunu gösteririm size. Ama şimdi dediğim gibi yapıp ondan sonra göstereceğim. Evet, on dakika sonra geldim. Ne kadar sürede en hızlı bir şekilde yaparım diye baktım. on dakika sürdü. Genelde ben ıslakken ya da nemliyken yapmaya başlıyorum. Ama dediğim gibi dün kurutmadan bile bu şekilde hale getirdi. Bence iyi. Benim işimi görüyor. Günümü kurtarıyor. En azından hani düzleştiriciyle, ben bu arada düzleştirdiğimde de iki yüz yirmi derecede falan düzleştiriyorum yani. O yüzden yüz kırk onun için çok çok daha iyi bir ısı. Ne kadar sağlıklı bilmiyorum. Yani bununla da yapmak. Sonuçta yakıyor muyuz? Yakıyoruz. Ama en azından daha az yakarak aynı sonucu elde edebiliyoruz diyebilirim ve hızlı sürüyor. Eğer ıslakken yaparsanız, bu şekilde yapmak isterseniz de yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika sürüyor. Bu tabii ki de ben daha yeni yeni bu ürünü kullandığım için elim alışmadığından da olabilir. Bir de ben yaklaşık on yıldır gözlük kullanıyorum. Ee, geçen hafta yeni gözlük yaptırdık. Çok vloglarda takmıyorum çünkü gözlük takmayı hiç sevmiyorum. Hatta dışarıda hiç hiç sevmiyorum. Ama artık kullanıyordum, son böyle beş altı aydır sürekli kullanıyordum ve onun bana yetmediğini anladım. Yeni gözlük yaptırdım. Bayağı da ilerlemiş zaten. Bugün okula ilk kez o gözlüğü takıp gideceğim. Çünkü bir on gün sürdü gelmesi elime. Cuma günü ulaştı. Okuldan sonra aldığım için de okula da ilk kez takacağım. Onu da gösteririm size. Belki size de bir ne olur? Fikir olur eğer gözlük takıyorsanız ve model değişikliğine gitmek istiyorsanız. O zaman ben hızlıca hazırlanayım. Birazdan görüşürüz. Hazırlandım ve ne giydiğimi göstereyim dedim. Şöyle bir etek giydim. Üzerine de siyah bluz giydim. Kazakımsı triko. Aynen triko giydim. Böyle oldu. Yine siyahlara takıldım bugün. Bu arada gözlüklerim de bu şekilde. Ceket olarak, yani mont olarak ne giyeceğime karar vermedim henüz. Ee, kahverengi mi giysem yoksa siyah deri montumu mu giysem emin olamadım. Onu birazdan karar vereceğim. Ama şöyle bir göstereyim dedim. Bundan önceki gözlüklerim e, sadece camdı. Bunu böyle çerçeveli tercih ettim. Diğerini de Türkiye'ye gittiğimde e, camlarını değiştireceğim. Bu arada şu arkadaki duranlar atılacak ama henüz atmaya fırsatımız olmadı. Onu çöp yerine götürmemiz gerekiyor. Yani aşağıya koymamamız gerekiyor. O yüzden de zamanımız olmadığı için orada duruyor. Bu şekilde üzerime ne giyeceğimi karar veririm. Daha sonra da birlikte çıkalım.
Ceket olarak yani e, kaban olarak bunu tercih ettim. Deri montumu giydim. Daha uyumlu olduğunu düşünüyorum. Şimdi de çıkıyorum geç kalmadan. Zaten son iki gün kaldı. Geç kalmayayım. Okuldan geldim ve çok acıktığımız için birlikte kahvaltı yapacağız Serdar'la. Patatesleri Serdar doğruyor. Kızartacağız. Daha sonra da yumurta çakacağız. Şöyle kabağımızı da sonradan ekleyeceğiz. Yanına da çay demledik. Kahvaltımızı hazırladık. Patatesli kabaklı yumurta yaptık. Üzerine de domates sosu yaptım. Yanına çay demledik. Yanında da Soprano dizisi izliyoruz. Sürekli akşam yemeklerinde, sabah kahvaltısında <laughs> diziye alıştık. Ee, ikinci sezonda falanız. İzlemek isterseniz güzel bir dizi. Kahvaltı yapalı bayağı oldu ama hala çay faslımız devam ediyor. Koltuğa geçtik. Devam ediyoruz diziye bu arada. Bugün bilmiyorum, belki bir yılbaşı pazarına gideceğiz. Weihnachtsmarkt diye geçiyor sanırım. E, tam emin değilim ama öyle planladık. O yüzden de yemek yapmayacağım. Oralarda yeriz diye düşündük. Çünkü bir sürü yiyecek içecek falan oluyor. Serdar da mısır patlatıyor. Bu şekerli mısırlar var ya, onlardan patlatıyor. Onlardan daha çok buluyorum çünkü. Ben normalde tuzlu mısır daha çok seviyorum. Ama en son aldığım şekerli olduğu için e, onu patlatıyor. Öyle yani mısır ve dizi keyfi yapacağız. Bilmiyorum, gitmeden mi açarım kamerayı yoksa eğer gidersek direkt orada mı açarım? Emin değilim ama görüşürüz tekrardan, bir güncelleme yapayım dedim. Aşağı indim. Serdar alışveriş arabasını almaya indi Bodrum'a. Ya hiç canımız istemedi evden çıkmak. O diziyi izlerken böyle mayıştık kaldık ama dedik ki hadi bugün böyle en azından dolaşmaya, ne bileyim gezmeye ayırdık. Bir markete gidelim, işte bir alışveriş merkezine gidelim. Bu arada saat altıya geliyor. Zaten çok fazla vaktimiz yok. sekizde alışveriş merkezi kapanıyor ama almak istediğim bir şey var. Bir de yemek yapmadım. Söylemiştim. Ee, yemek yapmadığım için dışarıdan yemek istiyoruz. Hem onu halledelim, hem alışverişlik birkaç işimiz var. Onları halledelim. Bir de alışveriş merkezine uğrayalım dedik. Bu yılbaşı pazarına uzaktakine gitmeyi düşünmüyoruz. Orta uzaklıktakine de gitmeyi düşünmüyoruz. Yakında var işte o alışveriş merkezinin yanındakine. Ona gitmeyi düşünüyoruz belki. Ee, bakalım. Çıktık evden. Ee, bir şeyler yapacağız yani. Birazcık dolaşacağız. Hava da güzel bu arada. Ben çok soğuk olur diye bekliyordum. Çok da kalın giyinmedim. Sevmiyorum zaten çok çok kalın giyinmeyi ama mecbur olduğum için giyiniyordum. Bugün canım istemedi. Ev sıcacık olduğu için. Ne bileyim bir şapka giyesim gelmedi, atkı giyesim gelmedi. Çıktım. Umarım üşümem. İnşallah şöyle güzel bir gün geçiririz. Çok fazla dışarıda yorulmayız ve üşümeyiz. Serdar geldi. Bu arada size alışveriş arabamızı da göstereyim. Hala etiketi duruyor. En azından onu çıkartalım Serdar'cığım. <laughs> Gösterelim mi öyle? Bekleyin.
Alışveriş arabamızı göstereyim. <laughs> Böyle etiket hala üstünde duruyor. Sağ olsun annem aldı. Yani kayınvalidem aldı. Dedi ki alışverişe bununla gidip gelirsin Serdar olmadığında falan dedi. Ama biz Serdar'la birlikte kullanıyoruz. Hem yürümüş oluyoruz. Bayağı da içine bir şeyler alıyor. Zaten Türkiye'de kullanıyorduk da. Burada hiç aklımıza gelmemişti ama çok pratik bir şey. Eğer siz de böyle alışverişi çok yapıyorsanız eğer gittiğinizde bundan tavsiye ederim. Almanya'da yaşayan arkadaşlarıma da. Herkese ertesi günün akşamından tekrardan selamlar. Dün vlog çekiyordum. Hatta en son evde yemek yerken bıraktım sizi. Ondan sonra tekrar dizi izlerken uyuyup kaldığım için tekrar bugüne geldi. Bugün de okula gittim. Daha sonra eve geldim. Yemek yaptım ve rutinleri bitirdikten sonra bugün bir alışveriş yapmıştım Rossmann'dan. Onu göstereyim dedim size. Hem de biraz bugünden bahsedeyim dedim. Okulum bitti artık. Yani üzüldüm birazcık. Çünkü oradaki arkadaşlarım Almanya'daki neredeyse böyle ilk dışarıda kendi tanıştığım arkadaşlarım da. Umarım hepimiz için güzel bir dönem olmuştur. Yaklaşık yedi ay birlikte geçirdik. Bir ayı tatil dersek altı ay birlikte geçirdik. Güzeldi. Hüzünlüydü bugün. Duygusaldık bayağı. Çünkü hepimiz artık <laughs> farklı hayatlara ya da önümüzdeki yollar farklı yerlere ayrılıyor. Ama şöyle yirmi Aralık'ta sınavımız var. Bir de on yedi Ocak'ta sınavımız var. İnşallah hepimizin sınavı güzel geçer. Çok böyle özellikle on yedi Ocak'takinden korkuyorum. Çünkü o B bir sınavı, o yirmi Aralık'taki de Leben in Deutschland sınavı. Bilmiyorum yani. Okuldan geldikten sonra her gün böyle istikrarlı bir şekilde çalışmadım. İlk zamanlar çalışıyordum. Ama o zaman henüz Almanca bu kadar zorlaşmamıştı. Ne zaman böyle B bire başladık o zaman zorlaştı ve artık böyle yoğun gelmeye başladı. Okuldan geldikten sonra zaten yoruluyordum. Bir de böyle ev işleri falan derken bayağı bir eve gelince çalışmamaya başladım. Ama artık yaklaşık bugün dokuz Aralık, on yedisi dediğim gibi hani zaten üç yüz tane soru veriyorlar. İçerisinden otuz üç tane soruyorlar. O o şekilde olacak bir sınav olduğu için ondan çok korkmuyorum. Ama on yedi Ocak'a kadar çok vaktim olduğu için birazcık daha üzerine düşerek çalışacağım. Bu süreçte de vloglara birazcık daha özen göstereceğim. Anlattığım gibi dünkü vlog, dünkü kısımlarda da zaten birazcık zor süreçlerden geçirdik. Okuldu, e, sorumluluklardı falan derken vlogları bayağı bir boşladım. Ama artık inşallah devam edeceğim. Hem de sınav sonucumu falan da birlikte öğreniriz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi gelelim alışverişime. Aslında böyle bitenler, böyle yeni denemek istediğim ürünler falan vardı. Onlardan aldım. Önce böyle ev için aldıklarıma bakayım ya da elime nasıl atarsam o şekilde göstereyim.
Çamaşır parfümü diye geçiyor. Daha önceki vloglarımda da göstermiştim. Çamaşırlara çok koymuyorum. Çünkü zaten hani yumuşatıcının ve tabii ki de bu Tursil'in etkisiyle zaten çamaşırlar güzel kokuyor. Bazen bundan da koyuyorum. Özellikle böyle hani televizyon battaniyesi diyoruz ya, koltuğun üstüne attığımız falan, onlara falan koyuyorum. Ama onun dışında genelde böyle toz alırken falan kullanıyorum. Çok güzel kokuyor. Yani küçücük birazcık bile atsanız tüm ev kokuyor. Daha demin bununla sildim. Serdar diyor ki evimi yıkadım. Bu da bitmiş olan kutusu. Onu da göstereyim dedim. Yani bitirdim. Çok kullanıyorum çünkü. Bir tane şey aldım. Kurutma makinesi için. Çamaşır kurutma makinesi için şöyle hani bezler oluyor ya, onlardan aldım. İyi oluyor. Bayağı toparlıyor. Daha sonra şöyle bir şey aldım. Bunu zaten bulaşıklar için almıştım. Poşet aldım. Hep ihtiyaçlar bitmiyor. Daha sonra şöyle iki tane e, duş yağı aldım. Benim böyle vücudum çok kuruyor bu arada. Özellikle kışın. O yüzden bunları da deneyeyim dedim. Bakalım. Zaten ben bunları kullansam bile üzerine krem sürüyorum da. <laughs> Bir de şu Isana'nın üreyalı kremleri oluyor. Duş jeli oluyor. Bir de bu e, sütüymüş. Bunu aldım. Deneyeyim dedim. Çok bir işe yaradıklarını düşünmüyorum ama en azından yumuşatıyor ya. Onu seviyorum. Daha sonra şöyle gözaltı için e, petler oluyor ya, onlardan aldım. Bu şekilde alıyorum artık. E, geçen de de bu şekilde almıştım. Geçen de dediğimde bayağı oldu. Hala o bitmedi ama bunu görmüştüm bir tane e, arkadaşta, yani Instagram'da, Reels'larda deneyeyim dedim. Hatta aynı Reels'ta şu da vardı. Şu saç maskesi de vardı. Ben zaten ya Isana'dan kullanıyorum ya da Balea'dan kullanıyorum saç maskelerini. E, görmüşken bunu da alayım dedim, deneyeyim dedim. Malum saçlar e, birazcık yıpranınca saç maskelerine de yoğunluk gösteriyorum. Dediğim gibi bunu aldım. Bir de ya bilmiyorum, sanırım ben bunlardan hiç kullanmadım. Çok meşhurdu ya bir ara şunlar. Bunun büyük boyunu almıştım sanırım varsa. Yoksa da yine Isana'nın başka bir saç maskesini almıştım. Bunları görmüşken iki tane de bundan aldım. Eğer beğenirsem de gittikçe alırım. Daha sonra şöyle deodorantımı bu şekilde kullanıyorum. Bir tane sürekli almıyorsunuz onu, bir kere alıyorsunuz. Sadece içine sürekli alıyorsunuz. Ve bilmiyorum markası biliyor musunuz ya da bu deodorantları daha önce kullandınız mı? Çok seviyorum. Yani asla ter kokusu falan yapmıyor. O yüzden bunu kullanıyorum. Bittikçe de içine alıyorum, değiştiriyorum. Daha sonra da şöyle deodorantlardan aldım. Bunları seviyorum. Bazen hatta böyle eve sıkıyorum. Ee, çok güzel kokutuyor. Bu da çok fresh bir kokusu var. Gerçekten e, özellikle yazın bunu kullanmayı çok seviyorum. Bu şekildeydi Rossmann alışverişim. Rossmann'dan yaptım zaten. Rossmann bana çok yakın değil. O yüzden her zaman gidemiyorum. Genelde böyle D M'e gidiyorum. Ee, orası çünkü yakınlarımda var iki tane. Ama Rossmann'a gittikçe de Rossmann... Bu arada ben sanırım Isana ürünlerini daha çok seviyorum. Bunun farkına vardım. Ya da acaba diyorum Rossmann uzakta olduğu için <laughs> oraya gidince mi gözüm dönüyor? Ee, gerçekten tüm ürünleri belki çok işe yaramıyorlar.
Ama seviyorum yani, kokuları olsun, daha sonra böyle yapısı olsun iyi. Ama sürekli böyle kullandığınızda işte bu leke geçirici özelliği ya da ne bileyim mesela batık, çilek bacak görüntüsü falan geçiriyor ama onu bilmiyorum. Çok gözlemleyemedim ama dediğim gibi alıyorum ve kullanıyorum. Bu şekildeydi alışverişim. Onun dışında dün dediğim gibi kapanışı yapmadığım için bugün bu vlogda kapanışı da yapayım. Uzun süredir vlog çekmeyince insan birazcık böyle heyecanlanıyor. Ne konuşacağını bilmiyor. Ama artık dediğim gibi evdeyim. Sınava da çalışacağım. İşte yemek de yaparız birlikte, temizlik de yaparız. Bunlar zaten var. Ve evde birkaç tane işte yenilik yaptık. Masamız falan değişti. Onları da vloglarda gösteririm. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bu videoma özellikle yorum yaparsanız motivasyon açısından da çok iyi olur. Beğenirseniz çok iyi olur. Buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize bir sonraki vloga kadar iyi bakın. Görüşmek üzere.